Arkadaşlar, sizlerle yeni Minecraft videosuyla karşınızdayız. Yeni bölüme özel like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Buradan çıkalım arkadaşlar. Şimdi biz bu ağacın arkasına geçelim. Arkadaşlar, videoları bir dakika çekiyorum, evet, çünkü internet biraz bunu yükünü kaldıramıyor. O yüzden videoları bir dakika yapıyorum veya iki üç dakikada olabilir arkadaşlar. Bu kadar az sürede video yaptığım için kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdilik kesiyorum da kusura bakmayın. Başlıyorum. Arkadaşlar, bu sezon Hamza'yı göremeyeceğiz. Çünkü onun telefonu yok. Babasının telefonu kullandığı için arkadaşlar bu sezon görmeyeceğiz. Ama sıfırdan başlayacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. beş beş bölüm. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devam etmeyi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz. Bye bye.